yirmi üçünü mü bekleyeceğiz yoksa bugünden karar alabilecek durumda mısınız? Bunu cesaretle gösterebilecek misiniz? Yılbaşında ne olacak? Oteller bir taraftan yılbaşında kontrollü, tırnak içinde söylüyorum, kontrollü geliş istiyorlar. Ee, gelecek olan turist, yani kumarhanelere gelecek olan üç beş turistten e, faydalanabileceklerini düşünüyorlar. Bugün otellere karşı e, alınması gereken vergiler alınmasın gerekiyorsa turizm emekçilerinin bir şekilde mağdur edilmemesi lazım devlet tarafından ve yılbaşı eğlence programlarının da bu yıl iptal edilmesi lazım. Karantina diye gelip gazinoda soluğu alan, P C R test sonucunu gazinoda alan, polis tarafından yakalanan, otel yönetiminin dikkat etmediği, oradaki personelin canını da riske attığı durumlar yaşadık. Devletin de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin, Sağlık Bakanlığı'nın denetim konusunda yeterli olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. O yüzden zorlamanın bir manası yok.